Annenin sana karşı kullandığı en klişe söz ne?
Odanı topla.
Peki Anneler Günü geliyor. Buradan annene ne söylemek istersin?
Anneler günün kutlu olsun anneciğim. İyi ki annemsin. Seni çok seviyorum.
Anneciğim, anneler günün kutlu, <laughs> kutlu olsun. Ee, seni çok seviyorum. İyi ki beni doğurdun.
Çok seviyorum. Anneme buradan selam söylüyorum. Herkese Anneler Günü'nü kutlu olsun.
Klişe söz
Gavur. Gavur diye söyler.
Peki e, Anneler Günü geliyor. Buradan annenize ne söylemek istersiniz?
Bir anam var zaten. Anamı çok seviyorum. Anneler Günü'nü kutluyorum. Bütün anneler günü kutlu olsun.
Ne? Porsuk diyor annem bana. <laughs> Bana annem porsuk diyor kendisi sağ olsun. Ben bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Allah herkesin annesinin yanına nasip etsin. Yani başka da bir şey diyeceğim yok.
Çok sarsuksun der böyle, çok dağınıksın anlamında. Ee, onu söyleyebilirim yani.
Peki annenize buradan ne mesaj iletmek istersiniz? Anneler Günü geliyor.
Anneciğim seni çok seviyorum. İnşallah hep beraber daha nice anneler gününe diyebilirim.
E, ders çalış. Sürekli diyor çünkü üniversite sınavına hazırlan. Öyle.
Peki e, Anneler Günü geliyor. Buradan annene ne söylemek istersin?
Ee, onu çok sevdiğimi söyleyeyim. Yani çalışıyorum. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. İnşallah güzelecek.
Kızım herhalde ya, o geldi aklıma şimdi.
Peki Anneler Günü geliyor. Buradan annenize ne söylemek istersiniz?
Onu çok seviyorum.
Evlat. Devamlı evlat der bana annem. E ben de her zaman ona anacığım derim. Dediğim gibi onlar baş tacı. Baş tacı.
Anneler Günü geliyor. Buradan annenize ne söylemek istersiniz?
Annem yani seni her zaman çok sevdiğimi biliyorsun. Benim için kalbimde de dünyamda da ayrı bir yerim var. Hakkın da ödenmez. Her zaman baş tacısın.
Onu çok seviyorum. Bir tane annem benim.
Torunuma iyi bakın.
Peki Anneler Günü geliyor. Buradan annenize ne söylemek istersiniz?
Anneme ne söylerim buradan? Mutlu, huzurlu, sağlıklı olsun.
Sürekli yatacak mısın?
Peki Anneler Günü geliyor. Buradan annenize ne söylemek istersiniz?
İyi ki var. Onu da.
Sol tarafındasın, şamarı yersin.
Anneler Günü geliyor. Buradan annenize ne söylemek istersiniz?
Ee, tüm Anneler Günü'nün Anneler Günü'nü kutlarım. Başta annem olmak üzere. Ee, Anneler Günü kutlu olsun. Anneler Günü bir gün değildir, her gündür.
Silahları zaten terlik yani. Her şeyi terlikle halledebiliyorlar. Onun için öyle yani.
Anneniz de burada ama annenize Anneler Günü mesajınız nedir?
Ee, tabii Anneler Günü her gün benim için ama e, bir gün de özel e, Anneler Günü'nü kutlayacağım. Çok seviyorum, iyi ki var.
<laughs> Geri zekalı mısın sen, tersimdesin, çıktı şuradan. <laughs> Yani genellikle bunu kullanıyor bana karşı. Anneler Günü mesajım gerçekten bu hayatta başımıza gelebilecek en güzel şeydi yani. Bir beş tane çocuk annesi olarak gerçekten e, ya her türlü yani anlatılmaz, gerçekten çok mücadele verdi bizim için. Her zaman yanımızda olduğu için, bize destek çıktığı için, babamdan sonra bizi bugünlere getirdiği için ona çok teşekkür ediyorum. Anneler Günü kutlu olsun.